Baby. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oluyor yine?
Dur.
Video mu ya? Hayır buluyorsun.
Video başlangıcını ben yapacağım işte.
Neymiş?
Bugün sizlerle birlikte bir lehenle nasıl Sümeyye'nin kafası kırılır. Şaka şaka. Şaka.
Kıracağım kafana.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte.
Slime'ını atıyoruz.
Acı cips.
Markasını söylemiyorum.
Evet, reklam olur diye korkuyoruz. Evet, bunu ne yapacağız Sümeyye?
Challenge yapacağız. Su içen kaybedecek.
Evet, hatta inanmıyorsan sularımız da burada.
Biz arkadaşlar biz sokakta falan arkadaşlarımızla oynuyorduk. Doritos Risk yüzün gözükecek.
Ekranı büyütme.
Doritos Risk yiyorduk.
Abartma.
Ben bir kere yememiştim ilk başta. Sonra bir kere denemiştim ve beğenmiştim ama aşırı acıydı ama bakalım bu nasıl olacak. Ama tatlıydı.
Aşırı acı derken.
Çok lezzetliydi.
Bazıları tatlıydı.
Bant düştü. <laughs>
Neyse o kadar şey olmaz herhalde.
Evet arkadaşlar, şimdi biz telefonu nereye koyacağız?
Onu ben ayarlayacağım. Şimdi öncelikle cipsimizi döküyoruz. Dur. Cipsimizi döküyoruz arkadaşlar şöyle.
Acılar gözüküyor.
Şimdi bir dakika koklayalım.
Kokluyorum.
Cips kokuyor.
Bak. Cips kokuyor. Şey kokuyor bu.
Hafif biberimsi bir şey kokuyor.
Cips işte.
Biber yemeği gibi kokuyor. Bantlar gitti be.
Hayır.
Ne oldu?
Arkadaşım marka gözüküyor.
Dur sen videoyu dondurur sana. <laughs>
Artık yemeye başlayalım.
Sümeyye şurada.
Ya!
Sümeyye.
Şey yapma.
Şöyle.
Yapacağım. Ya az önce üstün gözüktü. Ve bacağın altın.
Bana ne?
<laughs>
Al. Al. <laughs> Bu da gör. Al. Çok terlik giyiyor bu al. Yes, evet tamam.
Benimki de böyle.
<laughs> Tamam. <coughs> Konumuz çorap göstermece değil. Konumuz acı cips yarışması. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben arkasını okudum ama ne cips, ne acı, ne biberi olduğunu kesinlikle yazmıyor.
Arkadaşlar. Bir gün şöyle bir şey olacak kanalda, sabrediyorum. Bir gün kamerayı böyle alacağım. Bir ters çevireceğim. Yüzümü göstermek istiyorum artık. Bıktım.
Birazcık zor gösterisi tatlım. Sen hani 200 abone kutlaması yapacaktın? 222 olduğunu hala yapmadın.
Yapmayacağım.
Aa.
666 yapacağım.
Her şey <laughs>
Hadi ya. Aa.
Bekle. Ayağımı göstermeyeceğim.
Bacağına ne oldu göster.
Neyse hadi başlayalım.
Hadi.
Bekle sen videoyu dondur, ben hemen
Gözükmüyorum değil mi arkadaşlar?
<laughs> Ayarladık kamerayı. Şimdi taş kağıt makas yapalım.
Hazır mısın? Dur ben tek elimle taş kağıt makas şeyini göster.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya ilk ben başlıyorum.
Arkadaşlar şu anda ben kamera arkasına geçtim. Şu anda Feyza yiyecek. Evet Feyza ye bakalım.
Evet. Şunu seçiyorum.
Ve yedi.
Şöyle.
Acı mı tatlı mı onu söyle.
Yemedim daha. Sümeyye hepsi acı olacak bu arada, haberin olsun.
Hepsi acı mı olacak?
Evet.
Ne acı tatlı çıkmıyor mu Doritos riski gibi? Nasıl bir acı onu söyle. Elleri göster videoyu, elleri göster. Mük mü? Mük mü?
Gör. <laughs> ASMR Red Bull'u.
<laughs>
Arkadaşlar ama çok kötü. Yanıyor. <laughs> Dilim yandı.
Aç dilini.
Sümeyye boyamıyor bu.
Arkadaşlar sıra bende.
Dur dur dur. Arkadaşlar hani böyle dil boyayan şey baba kimisi acı oluyor, kimisi tatlı oluyor ya. Aynı markadan arkadaşlar ondan iki tane almış ya da böyle 4-5 tane almışsın da ağzına atmışsın, hepsi acı çıkmış gibi, öyle bir acı.
Viski. Tamam ben videoyu donduruyorum.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu arada yemin ederim su içmedim.
Arkadaşlar.
Evet şimdi Sümeyye seçiyor. <laughs> Sümeyye gözükmüyor, gözükmüyor.
<laughs>
Heh. Şimdi ye. Şöyle hışlanarak ye de <laughs> yediğini alışırsın. Değil mi? Çok kötü. Ay, acaba hangi biberin acısı bu?
Doritos tane ağzına 10 tane atmışsın.
Sümeyye marka mı marka? Marka söylemesene.
Duyulmadı değil mi?
Bilmiyorum. Bir şeyler diyor ama.
<laughs>
<laughs> Sümeyye çıldırdı. Sümeyye su içmek ister misin?
Uyuyacağım.
<laughs> Gidiyorsun.
Geçiyor arkadaşlar. Bu arada su içmeye gitmedim.
<laughs> Evet.
Ay. Ve arkadaşlar çok fena, ben bunu bitiremeyeceğim.
Dur dur. Taş kağıt makas yapalım yeniden.
Hayır. Kızgın.
Kaybeden yine yer.
Hayır.
<laughs> Dur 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 dur. Kamerayı tutayım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya Allah kahretmesin ya. Harika, yine ben yiyorum. Şunu yiyeceğim.
Sonra ben yiyeceğim.
Gözüküyor mu değil mi? Dur dur.
Ya ben yemek istemiyorum, çok fena.
<laughs> Evet, cips gözüküyor mu? Ay İngilizce çağırsardım ben ya. Chips diyorum.
Gözüküyor.
Okey.
Chips mi diyorsun?
İngilizce cips demek, patates kızartması chips diye söylüyor da.
<laughs>
Yok yok yok.
Çekil.
Arkadaşlar yanıyor.
<laughs> Ben çıldırmış boğa gibi oldum.
Evet geç geç.
Kızgın yağ gibi oldum iyice. Yine öyle olacağım. Gözüküyor mu?
Evet tamam. <laughs> Dedim ya İngilizce sardım ben. Heh, evet gözüküyor tamam.
Yavaş yavaş yiyeceğim.
Hayır at ağzına bir anda.
Ha öyle bir şey yok ya.
Sümeyye atar mısın ağzına?
Süper bir şekli.
<laughs>
Çok kötü acı.
Tatlı.
Sümeyye öyle bir şey yok ki. İlla ki acı oluyor hepsi.
Yok tatlı.
Çocuğun dilleri bozuldu.
<laughs> Tatlı mı?
Çocuğun dil hormonları bozuldu.
Tatlı. <laughs>
Bu ne ya? Bu ne ya?
Tatlı geldi.
Bu nedir ya?
<laughs>
Tamam. Şimdi.
Biraz yanık var ama o diğer turun. O yüzden. Hissetmedim galiba iki acı birden.
Şöyle.
Keşke ağzını göster ama.
Ah!
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Anlıyor.
Ah! Ah! Boğazım yanıyor.
Anlıyor.
Sümeyye.
İstersen su iç.
Ah! Dilim yandı. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Boğazımın acısı geçti. Gel buraya Sümeyye, taş kağıt makas yapacağız.
<laughs>
Ah! Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya!
Bu iş.
Ya of. Tamam o zaman şöyle bir iddia koyuyorum arkadaşlar. Ben bunlardan iki tanesini bir anda yiyeceğim.
Hayır.
Sümeyye de yiyecek.
Hayır öyle bir şey yok. Bana ne?
Ben ne yaparsam aynısını Sümeyye de yapıyor.
Hayır o zaman ben de ikinciyi yerken sana bir şey söyleyeceğim. Sen de öyle yapacaksın.
Yani artık o kadarını bilemem. Sen yaparsan. Şöyle arkadaşlar iki tane.
Hayır yapacağım zaten.
İki tane gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Heh, güzel. Şimdi hepsinin ikisini bir anda ağzıma atacağım. Sümeyye'nin ağzı sıcak mı bilmiyorum. Şöyle. Sümeyye videoyu dondur da ağzımı göster.
Ben sana bakıyorum. Ağzını göstereyim.
Atıyorum. Şöyle iki tane.
<laughs> Ben hemen yere döneyim. Evet nasıl?
<laughs>
Uy. Nasıl?
Var ya.
Sonradan çıkıyor acısı değil mi?
Hayır, az önce yedim. Tek bir tane yemiştim ya. O berbat. <laughs> Oo.
Çekil ya. Çekil iki tane yiyeceğim. Çekil ya. Senden bir hayır gelmiyor.
Bu ne, Meksika acısı gibi, bu ne?
Şu ikisini alıyorum.
Hayır hayır hayır, büyük alacaksın.
Sonra ben Feyza'ya iddia... İkisi orta zaten. Ben Feyza'ya iddia vereceğim. 3 tane de diyebilirim.
Dur.
4 tane.
Evet, Sümeyye süper ağzı.
<laughs>
Sümeyye şu anda yiyor. Ya da ölüyor, bilemeyiz. Ah, çok kötü acıyor.
Ağzıma sığmıyor.
<laughs> Evet.
Acayip lezzetli ama çok acı.
Mesela ne kadar acı?
Risklerden en az 5 tane paket yemişsin gibi.
Değil mi? Hepsi de acı çıkıyormuş. Neyse hadi gel. Dur otur, taş kağıt makas yapıyoruz. Bu ne Sümeyye? Dökmüşsün her yere.
Bir de acı deyip parmaklarımdaki acı şeyleri yemem.
Otur Sümeyye otur. Taş kağıt makas yapacağız.
Doş, makas.
Taş kağıt makas. Ya niye ya?
Hadi yine şimdi sen 3 tanesini birden ağzına atacaksın.
Oldu canım, sen yaparsan ben yapıyorum.
Yo.
Yine bir tane alacağım normal.
Ama bana ne? Şey bana patlıyor. Hayır. O zaman ben de bir tane alacağım. Sen yaparsan ben de yapıyorum.
Ama Sümeyye şöyle bir sorun var. <coughs> Ay çok kötü acı. Arkadaşlar Sümeyye'de şöyle bir durum var mesela. Mesela şu anki sırasında şey yaparsa atıyorum 5 tanesini ağzına atarsa taş kağıt makasla yine kaybederse yine 5 tane daha ağzına atacak. Ondan sonra ben yok bir tane ağzına atıyor sonra ben ağzına atıyorum.
Ya kendi kanalımda kendimden daha fazla konuştum. Peki. Bakın küçük küçük aldım demeyin. Şöyle göstereyim.
Gözükmüyor Sümeyye. Kameraya göster. Tamam.
Ağzımı göster.
Tamam. Ya da vazgeçtik arkadaşlar, göstermeyeceğiz. Oh. ASMR YouTuber Sümeyye. Ağzım yanıyor.
Bana niye hiç acı gelmiyor?
Sen alışmışsın Sümeyye, ben o kadar acı dayanıklı değilim.
Bana acı gelmiyor. Hafif acılık var ama acı gelmiyor.
Hem de benim dudağım çatladı Sümeyye, yanıyor ben.
Kendime bakayım adamı.
Ya dur, taş kağıt makas yapacağız. Gel, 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 otur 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 otur. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya niye ama ya?
<laughs>
Sinir bozuldu. Neyse. Sümeyye kamerayı düzeltsene.
Normal. Elin gözüküyor.
Gözük yok yok şey şöyle.
Sonradan geliyor acısı ya.
Değil mi?
Risk gibi.
Yeter Sümeyye, marka daha fazla verme.
Markayı vermiyorum ki, adını vereyim.
Olsun.
Bu videoyu izleyen herkesin markanın ne olduğunu hemen bulmuştur.
Kesinlikle. Özellikle zaten reklamların kesin çıkacak.
Hadi 11 saniye 30, 34 şey yaptık. 25 dakika 48 saniye çekebiliriz hadi. Çiğneme. Çekil. Kaç tane yedin?
Yanıyorum. Yanıyorum bir tane. Yanıyor.
Ben çok sevdim.
<sighs>
Bakın şöyle küçük bu. Bakın orta aldım.
Büyük al büyük. Madem sevdin.
Hayır, istediğimi alırım.
Şunu al mesela.
Sen şey yapıyorsun.
Yok bu da şey. <sighs> Yanıyor. Yanıyor.
<laughs>
Yanıyor.
Geç. Ben alıştım valla. İlk başlarda kötü oluyor, sonra iyileştim.
Küçük olacak. Sen ilk yediğinde zaman çıldırdın Sümeyye.
Evet, çıldırdım da şu anda tatlıyım. <laughs> Çekil.
Bu o kadar acı değil bu arada.
Hadi 12 dakika olduk.
Bu o kadar acı değil.
Farkındaysan oyalanmamız lazım.
Tamam. O bir de büyük aldı. Nasıl Sümeyye? İyi.
Geç.
Sümeyye bu videoyu izlediğinde biraz şey bana kızabilirsin ama neyse.
Ne?
İki tane şöyle küçük aldım.
Dergi yayınlamayacağım. Benim şeyim değil mi?
İki tane şöyle küçük aldım. Sümeyye çektiğimiz acılara dayanarak bunları yollaman gerekiyor. İki tane şöyle küçük aldım. Gözüktü mü? Bir, iki.
Bu arada ikimiz de kazanırsak Doritos bittiğinde.
Püh! Bana kaybediyor bu kız.
<laughs> Cheetos bittiğinde su içebiliriz.
He?
İçebiliriz.
Ne?
Oyun bittiğinde işte. Nasıl? Hadi koş, koş.
Acı derler ama hiç acı olmaz ya. Onun şeyi gibi. Baharatı gibi.
Ne yaptı? Yüzünü falan mı gösterdi diye sana kızayım.
Hayır.
İki tane minik alacağım.
Evet, iki tane bile kal.
O zaman niye bana kızabilirsin diyorsun?
Yanıyorum. Yanıyorum. 14 dakika oldu. Ben niye bir tek yanıyorum? Arkadaşlar bu arada kaybedersek sıradaki videoda, sıradaki Sümeyye'nin videosunda, evet.
Kavga mi?
Yani kaybedersem bir gününü ben yaşayacağım.
Ne? Ben kanala her zaman video çekmek zorunda mıyım? Sen çek. Sen azıcık video çekiyorsun.
Allah Allah, bir tane videom yedekte şu anda duruyor. Ah! Benim kanal demişken. Süper harika kamu spotuyla hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar benim ben şimdi 30 abone oldum diye kısa bir tane soru cevap videosu çekeceğim. Ve bunun için de en sonki videonun yorumların altına yazarsanız çok sevinirim. Soru yok.
Sefa Sefa.
Alp yazın.
<laughs>
Hep benle ilgili şeyler yazın. Soru cevap yazın.
Evet arkadaşlar. Ya her yere dökmüşsün.
Hadi.
Sonra anne bize kızacak Sümeyye.
Hadi düş. Düş.
Sümeyye ile ilgili sorular da yazabilirsiniz ama arada içinde ben de olmalıyım. Yani benimle ilgili aynı zamanda Sümeyye.
Mesela Sümeyye ile senin yaşın kaç?
Öyle değil. Mesela Sümeyye ile aranızda ne gibi bir akraba ilişkisi var? Anladın?
Akrabam.
Yani işte aile ilişkisi var mı? Uf. Şimdi birazcık hızlandıracağım işi.
Kaç tane alıyorsun?
1, 2, 3, 4.
Sakın.
Şöyle 4 tane.
<laughs> Gözüküyor neyse.
<laughs> Evet. Birini yiyeceğim. Hatta hepsi aynı anda atacağım onu.
Hepsini aynı anda alacaksın.
Ama <laughs> sığmıyor. Dur şunu yiyeyim bari.
Şimdi at. At at, hiç reklamla. Hoppa hoppa. Ne böyle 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 bir yapıyor. Arkadaşlar böyle böyle yapıp duruyor. Çekil.
Oh.
Çekil. 4 tane mi, bir tanesini önce atacağım.
Hı.
Çünkü sen öyle yaptın.
Bir tane, bir tane.
Benim ağzım zaten şey. Bunu at. Ha, 4 tane oldu. Ne veriyorum başka?
Kaç, ha, sen oldu mu?
Bunu ağzıma atıyorum. Bayatlamış bu. Al. Tatlı. Arkadaşlar çok güzel ya. Ben çok beğendim.
Çocuk ölüyor. <laughs> Çocuk ölüyor. Her yere dökmüşüz.
Değiş çabuk değiş.
Sümeyye her yere döktü.
Çabuk değiş.
Bunları sen gırgıracaksın Sümeyye.
Bekleyemeyeceğim, çabuk ye.
2 tane yiyorum.
Hadi. <laughs> Ay. <laughs> Sonradan çıkıyormuş acısı belli. Git.
Ölüyorum galiba. Her yere döktü Sümeyye.
Hadi be.
Bir tane yiyorum. Şöyle.
<laughs>
Ne oluyor Sümeyye? Dönmez oldun. <laughs> İki tane yiyorum. <laughs>
Bir tane aldım.
Aha.
Ya geç arkadaşlar, sonra yemedin diyecekler.
Bakın.
Orta alacağım bu sefer. Şöyle bir şey aldım.
Bence bitirelim Sümeyye bu videoyu.
Ay bitecek bu. Değiş.
Sümeyye kocaman paket nasıl yiyelim?
Değişir misin? Değiş.
Ama Sümeyye'nin dayanamaz bir acısı. Dudağım yanıyor.
Benim dayanıyor, bir şey olmaz. Hemen ye bir tane, hemen ye.
Hayır.
İki tane yiyeceksin.
3 tane değil.
<laughs>
4 tane değil.
Sakın.
5 tane değil.
Coşuyor hem de acı diyor.
6 tane. Yiyorum.
<laughs>
Ah. Ah.
6 tane. Diğeri de ye.
Deneyeceğim. Bekle.
2, 3, 4, 5, 6.
Ah.
Hayır.
Dur gözükmedi.
Yanıma su getiriyor. Şuna bak ya. Hayır. 3 tane kaldı.
Sonra sen göreceksin, ben karışmam.
Dur. Geç. Yerim.
Reklamda olduğu kadar var Sümeyye.
Evet. Acı biber şeyi gösteriyordu.
Of, dudağım yanıyor ne biçim. Bir tane yiyorum arkadaşlar. Ay koyma.
Artık öyle coşmak yok.
Dur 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 dur. Gel gel Sümeyye. Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bileyken yemek istiyorum.
Dur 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 dur. Kazanan su içecek demeyi unuttum. Hayır gerçekten yarısını. Bir iki yudum, iki yudum içme serbest. Gel sen de, sen de hadi karışık hadi hadi hadi.
Arkadaşlar. Bugün bize bismillah çekin. Çok kötü olduk. Ne alaka? Dua edin bize. Öleceğiz.
Aa, şeytana oyun yaptık. <laughs> Ah, hepinizden de.
Oh. Biraz acı geçti o. Feyza suyu bitirmişsin. Hani biraz içecekti.
Arkadaşlar görmüş benim iki yudum öyle. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Şey böyle şimdi bismillah demeden biberi yiyorlar. Şeytanla beraber yiyor. Yanında da su var. Su içmeden önce bismillah diyor. Ben <laughs> bunu yemeden önce bismillah demeyi unuttum. Suyu içtim, bismillah bismillah diyerek su içtim. Dudağım yanıyor.
Geç. Geç. Geç, sıra bende kalmış. Sakın.
Bir tane yiyorum.
Uf, uf, uf. Köle olmayı kabul ederim ama Sümeyye, paramı harcamak haricinde.
Tamam.
Gerçekten mi? Paramla eşya almak yok. Yani kıyafet.
Kölelik böyle bir şey.
Yani kıyafet almak yok. Çünkü benim param da yok. Saat 10'u geçiyor, 10'u. Arkadaşlar ben pes ediyorum. Köle olmayı kabul ediyorum ama dediğim gibi
Yes. Ara tatilde videosu çekeceğim.
kıyafet almak haricinde her şeyi yapabilirsin Sümeyye. Kıyafet alma sadece. Bende olan şeyler de.
Arkadaşlar size söz veriyorum. Ara tatilde videosu çekeceğim.
Ben bir bardak daha içeceğim.
Ara tatilde videosu çekeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum.
Dur, videoyu sen başlattın, ben bitireceğim. Goodbye baby. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.